Merhaba arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığımız Taşra Teşkilatı'nda münhal bulunan aşağıda sınıfı, ünvanı, öğrenim durumu ve adedi belirtilen kadrolara iki bin yirmi yılı K P S S puan sırası esas alınarak tabloda belirtilen boş kadro sayısının üç katı kadar kişi çağıracak ve adaylar için yapılacak sözlü sınava başarı sırasına göre açıktan hizmet alımı yapacaktır. Bulunduğu yer Taşra Teşkilatı, e, sınıfı yardımcı hizmetler, ünvanı hizmetli, iki bin yirmi yılı K P S S puan türü arkadaşlar P doksan dört ve kırk yedi yardımcı hizmetli alınacak. Başvuru için altı yüz elli sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin A bendinde belirtilen genel şartları taşımak gerekiyor. Lise veya denge okul meslek lisesi mezunu olmak gerekiyor. iki bin yirmi yılı kamu personeli seçme sınavını yani K P S S doksan dört puanı türünden en az elli puan. Bakın iki bin yirmi yılında K P S S P doksan dört puanından elli puan almış olmak gerekiyor. Başvuru şekli, yeri, zamanı elektronik ortamda arkadaşlar. Artık her şey internet ortamında. Elektronik ortamda mezuniyet bilgileri bulunan adayların başvuru şekli, yeri ve zamanı, müracaatlar başvuru şartlarını taşıyan adayların bizzat kendileri tarafından, bizzat kendileri tarafından on üç sıfır dokuz iki bin yirmi bir ila yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuz tarihleri arasında sinav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi üzerinden yapılacaktır. Elektronik ortamda mezuniyet bilgileri bulunmayan adayların başvuru şekli, yeri ve zamanı, ortaöğretim bilgileri ilgili kurumlarca elektronik ortamdan tanımlanmayan adaylar on üç sıfır dokuz iki bin yirmi bir ile yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yine sinav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi üzerinden sınav için ön başvuru yapacaklardır. Ön başvuruda bulunan adaylar sınav başvurularını onaylatmak üzere kimlik belgesi, nüfus cüzdanı, kimlik kartı veya pasaport ve mezuniyet durumunu gösterir belgelerle birlikte herhangi bir il veya ilçe müftülüğüne on üç sıfır dokuz iki bin yirmi bir ila yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında saat sıfır sekiz otuz ila on altı otuz arasında şahsen müracaat edeceklerdir. Adaylardan istenilen belgeleri getirmeleri halinde yurt dışından veya askerlik görevini yerine getirmekte olan adaylar adına üçüncü şahıslar başvuru işlemini yapabileceklerdir. İl veya ilçe müftülüklerindeki D İ P S sorumluları, yani Diyanet İşleri Başkanlığı yasal sorumluları, adayların sınav başvuru formuna girdiği bilgileriyle ibraz ettiği belgelerdeki bilgilerin doğruluğunu tespit ettikten sonra onaylama işlemini gerçekleştireceklerdir. Belgelerin eksik olan adayların başvuru onaylama işlemi yapılmayacaktır. Başkanlığımız sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi üzerinden ön başvuru yapmayan ve il veya ilçe müftülüklerinde başvuru onayı işlemini yaptırmayan adayların başvuru taleplerini dikkate almayacaktır. Başvuru işlemleri ile ilgili diğer hususlar arkadaşlar. Öncelikle sabıka veya arşiv kaydı bulunanların mahkeme kararlarını müracaat bitiş tarihinden önce başkanlığımızca değerlendirilmek üzere sıfır üç yüz on iki iki yüz seksen beş seksen beş yetmiş iki nolu faksa ivedilikle, acelelikle göndermeleri gerekmektedir. Başvuru işlemlerinin hatasız, eksiksiz ve duyuruda belirtilen hususlara uygun olarak yapılmasından adayların kendileri sorumlu olacaktır. Müracaatların sona ermesinden sonra adayların başvuru bilgilerinde hangi nedenle olursa olsun kesinlikle değişiklik yapılmayacaktır. Adaylar başvuru ekranındaki ilgili alana bin karakteri aşmayacak şekilde özgeçmişlerini yazacaklardır. Bu duyuruda belirtilen esaslara uygun olmayan başvurular kabul edilmeyecektir arkadaşlar. Sınava ilişkin tebligat ve duyurular var. Sınava ilişkin tüm duyurular başkanlığımız internet sitesinde w w w nokta diyanet nokta gov nokta tr ve aynı sitedeki İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü sayfasında ilan edilecektir. Adaylara ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Sınav giriş belgesi alma ve sınav sonuç öğrenme işlemleri adaylar tarafından sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi aracılığıyla gerçekleştirilecek. Sınava çağırma, sınavın yeri, tarihi, şekli ve konuları. Sınav sözlü olarak Ankara'da yapılacaktır. K P S S puanı sırasına göre atama yapılacak kadro sayısının üç katı aday son sıradaki adayla aynı puanı olanlar dahil sözlü sınava çağrılacaktır. Sınav konuları, adaylar sınavda aşağıdaki konulardan komisyon tarafından ayrı ayrı puan verilerek değerlendirilecektir. Bunlar mesleki bilgi düzeyi otuz beş puan, mesleki beceri otuz beş puan, genel kültürü, ifade yeteneği ve muhakeme gücü otuz puan. Sınav tarihi başvurunun tamamlanmasından sonra yapılacak gerekli hazırlıkların ardından ayrıca ilan edilecektir. Adaylar sözlü sınava girerken sınav giriş belgesi ile birlikte kimlik belgelerinden birinin nüfus cüzdanı, kimlik kartı veya pasaport yanlarında bulunduracaklardır. Kimlik belgesi ve sınav giriş belgesi bulunmayan adaylar sınava alınmayacaktır.
Nüfus cüzdanı, kimlik kartı veya pasaport dışında kimlik belgesi kabul edilmeyecektir. Sınava girmeye hak kazandığı halde ilan edilen sınav tarihinden sınava katılamayan adaylar sınav hakkını kaybetmiş sayılacaktır. Bu durumdaki adaylara ikinci bir sınav hakkı verilmeyecektir arkadaşlar. Bunlar önemli, bunları unutmuyoruz. Sınav sonuçlarına itiraz hakkı, sınavın sonuçlarına ilişkin itirazlar sonuçların ilan edilmesine itibaren yedi gün yine internet üzerinden ilan edilecek. yedi gün içinde duyuruda belirtilen yazışma adreslerine yapılacaktır. Belirtilen süre içerisinde ulaştırılmayan veya yedinci diğer hususlar başlığının dördüncü maddesine belirtildiği şekilde yapılmayan itirazlar dikkate alınmayacaktır. İtirazlar en geç on beş gün içinde incelenerek adaylara bildirilecektir. Değerlendirme başarı sıralaması, sınavda başarılı sayılabilmek için en az yetmiş puan almak gerekmektedir. Başarı sıralaması sözlü sınav puanı esas alınarak yapılacaktır. Sözlü sınav puanlarının eşit olması halinde sırasıyla K P S S puanı yüksek olana, K P S S'ye katıldığı öğrenim belgesinin mezuniyet tarihi önce olana, yaşı büyük olana öncelik verilecektir. Başarılı olanlardan ilan edilen kadro sayısı kadar asil, diğerleri de yedek olarak alınacaktır. Başarı sırasına göre ilan edilen kadro sayısında adayın atanması yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer hususlar, az önce yedinci madde dedik. yedi bin üç yüz on beş sayılı Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırması Kanunu gereğince güvenlik soruşturması ve arşiv araştırma sonucu olumlu olan adayların atanması yapılacaktır. Başkanlık sınav süresince her aşamasında adaylar tarafından belirtilen hususlarda adaylardan ayrıca bilgi ve belge talep edecektir. Sınav öncesi, sonrası ve yerleştirme süresindeki işlemlerde gerçeğe aykırı bilgi ve belge verdiği veya beyanda bulunduğu tespit edilen adayların başvuru ve sınavları geçersiz sayılacaktır. Adayların sınavın tüm aşamaları ile ilgili taleplerini T C kimlik numarası, adı, soyadı, imza ve adreslerinin yer aldığı ıslak imzalı yazılı dilekçe ile Başkanlığımız İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü Personel Sistemleri Eğitim ve Sınavlar Daire Başkanlığı'na ulaştırmaları gerekmektedir. Faks ve e-posta ile ulaştırılan talepler dikkate alınmayacaktır. Bu duyuruda yer almayan hususlarla ilgili olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş ve görevleri hakkındaki kanun, Diyanet İşleri Başkanlığı sınav yönetmeliği, kamu görevlilerine ilk defa atanacaklar için yapılacak sınavlar hakkında genel yönetmelik hükümleri geçerlidir. İletişim var yedi sekizinci maddede. Yazışma adresleri Diyanet İşleri Başkanlığı, İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü, Personel Sistemleri Eğitim ve Sınavlar Daire Başkanlığı, Üniversiteler Mahallesi, Dumlupınar Bulvarı, No yüz kırk yedi Taksim A, sıfır altı bin sekiz yüz Çankaya, Ankara.
Telefon sıfır üç yüz on iki iki yüz doksan beş yetmiş çift sıfır, faks sıfır üç yüz on iki iki yüz seksen beş seksen beş yetmiş iki, e-posta adresi persis et diyanet nokta gov nokta tr. İlanen duyurulur. Diyanet İşleri Başkanlığı İnsan Kaynakları Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar, sayfamı beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Hepinize hayatta başarılar diliyorum. Sevgiyle.